Seninki. E açmayacak mısın?
Biz galaksi değiştirdik Susu. Açsam da Alara'nın galaksisinden burası çekmez.
Alara Hanım, sofra hazır.
Maşallah. Bana mı taşıtıyorsun bunları?
Ver abi.
Bırak, bırak. Vermesi daha zor.
Sen iyi misin abi?
Bu ne lan?
Keman.
Ne geziyor burada?
Bir arkadaşım benim yüzümden kırıldı.
İyi Süha'ya götür yapsın.
Zehirsin vallahi abi. Ben bunu neden daha önce düşünemedim?
Isırgan getirdim.
İşim var Aslım.
Canım çıktı ayıklayana kadar ya.
Evrenleri duydun mu? Ne var ne yoksa hepsi gitmiş.
Duydum. Aramadıkları kimse kalmamış.
Ne istiyormuş?
Ya. İhalelerde arkamdan dolaşan adam. Şimdi haciz gelince koşa koşa beni arıyor. Açmadım.
Bodrum'a taşınmışlar.
Nasıl yani? Buraya mı geldiler?
Hı. Bir teze. Orada eski bir evleri varmış. Zaten ellerinde bir tek orası kalmış.
Yok artık.
İyi bari. Evren Bey en azından orayı elinde tutmayı başarabilmiş.
Dalga mı geçiyorsun Cahit? Bildiğin varoş bir yer.
Varoş maroş. Sokakta kalmaktan iyidir.
O kadar mı kötü durumları ya? Ateşle suyu düşünemiyorum şimdi. Bitmişlerdir.
Alışırlar kızım, alışırlar.
Günaydın Asım abi. Minekop var mı abi? Bu ara onu çok soruyorlar.
Va ama sana vermem.
Hoppala.
Niye üzüyorsun oğlum sen benim kızım?
Ne yapmışım abi ben Aslı? Aslı benim canım ciğerim.
Isırgan sever diye götürdüm, yüzüne bile bakmadı diyor.
Ah be abi çat kapı geldi. Ben nereden bileyim ki? Söz abi ben bu akşam onun hepsini yiyeceğim.
Ha şöyle, ye oğlum ye. Birbirinizin emeğine saygılı olun. Bak, o da çırpınıp duruyor.
Tamam abi.
Bu batıklar ne iş? Gelip yerleşmişler mahalleye.
Sen nereden duydun abi?
Duymayan mı var oğlum? Herkes onları konuşuyor. Allah kimseyi attan indirip eşeğe bindirmez.
Amin. Abi bir kasa daha versene.
Ama
Sonra görüşürüz abi rastgele.
görüşürüz.
Kafamı kırmaya mı geldin?
Yok. Ben de unutmuşsun da lazım olur diye.
Nereden buldun sen beni?
Ya yürüyüşe çıkıyordum. Aklıma geldi. Sen de sabahları balıkçıları karşılıyorum demiştin bana. Evet, sabahın köründe çekiçle yürüyen bir kız. Biraz tuhaf görünüyor olabilirim.
Keman'a üzüldün değil mi? Kötü oldu o iş.
Sadece kemana değil. İstanbul'da da kafamı karıştıran şeyler var diye. Ya ben gece düşündüm. Sana haksızlık ettim diye kızdım kendime. Akışlar işte. Bazen tersine akıyor bir şeyler. Kusura bakma demek istedim. Ağır konuştum birazcık.
Ya yok canım ne olacak? Hem ben ayıları severim aslında.
Versene bir ucunu bana.
Yok canım saçmalama çok ağır.
Ya ver. Bakma sen benim çıt kırıldım durduğuma. Biz kemancılar her sabah 125 şınav çekeriz.
Ya hadi bakalım. İlk kez biri bana yardım ediyor. Genelde ben yardım ederim.
Her şeyin bir ilki var. Demek ki sen de beni bekliyormuşsun.
Hop, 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 hop. Ben alayım artık. E ben bırakayım seni eve geri.
Yok ya sen git. Ben biraz denizi seyredeceğim. Bu mevsim ilk defa geliyorum Bodrum'a.
Peki, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.